Hayatımız Sigortalı'dan merhaba. Bu hafta insan kaynakları tarafında konuğumuz secretcv Genel Müdürü Okan Tütüncü. Kendisiyle sigorta sektöründeki iş potansiyelini, eleman ihtiyaçlarını ve genel anlamda da Türkiye'deki işsizlik rakamlarını, çalışma hayatını konuşacağız. Hoş geldiniz Okan Bey.
Hoş bulduk.
İsterseniz öncelikle secretcv'den bahsedelim. Yani artık zamanın şirketleri oldu onlar.
Peki, yani 2000
Hep oralardan işler aranır oldu galiba, değil mi?
<laughs> doğru, yani secretcv 2000 yılında kuruldu. İşte 14 senelik bir şirket olduk. Şu anda 16 milyon 700 bin aday var. Çalışan, Türkiye'deki çalışan nüfusu 30 milyon olarak görürsek eğer, yani ana nüfus değil çalışan nüfus 16 milyon 700 bin CV iyi bir CV tabii. 40.500 firmada çalışıyor bizde. Yani 40.500 firma bir şekilde ihtiyacı olduğunda eleman ilanı veriyor. <coughs> Bu 16 milyondaki hangisi uygunsa ona göre işler birbirine buluşuyorlar. Son dönemde biliyorsunuz yaptıklarımız zaten yani. <laughs>
<laughs> Biz biliyoruz, izleyicilerimiz de bilsin. Burada çalışanlar, iş arayanlara veya eleman arayan firmalara bu internet ortamındaki buluşturma ne tür avantajlar sağlıyor?
Şimdi firmalar açısından bakarsak önce bir kere daha hızlı bulma şansları var.
Hı hı.
Eskiden önce bir ilan yayınlanardı, bir hafta beklerdi hazırlaması, sonra insanların işte faksla CV'sini göndermesi, CV doğru okundu mu okunmadı mı, CV altta kayboldu mu, şimdi onlar yok. Bir firma şu anda ihtiyacı var, belirledi, işin tanımını, görev tanımını doğru yazıyor, ilanı hazırlıyor, anında bastığı an ona uygun ne kadar CV varsa, kaç bin, kaç yüz bin neyse anında onlara gidiyor. Aday bakıyor CV ilana, bana uygun diyor bu ilan. O zaman hemen başvurayım diyor. Ya da hayır ben bunu sevmedim diyor. Yerini sevmiyor, şirketi sevmiyor, pozisyon uygun değil sevmiyor. Başvurmuyor. Uygunsa başvurduğu andan itibaren de firma onu görüp hemen alabiliyor. Yani ilanı verdikten birkaç gün sonra ilanı kapatan firmalar var. Bazı ki bankalar ya da büyük şirketler ilan veriyorlar. 3 günde 8-10 bin adet başvuru alabiliyorlar. 3. gün kapatıyorlar. Dolayısıyla şimdi aday tarafına döndüğümüz zaman aday mutlaka hele ki iş arıyorsa, sıcak iş arıyorsa her gün CV'sine girmeli, her gün. CV'sine girmeli, ilanlara girmeli, hangi ilan bana uygundur, yeni ilanlar var mı diye mutlaka her gün bakması lazım. Ne yazık ki bazı adaylar böyle işi ciddiyette almıyorlar. Biz hep şey dedik, iş aramak bir iştir. Dolayısıyla ciddi yapman lazım sen bunu. CV'sinde mesela adayların dikkat etmesi gerekenlerden bir tanesi, en önemli tarafı, işin tanımı tarafıdır. Hangi işi yapıyorsan ayrıntılı olarak, yani bir satıcıysan Sigortacıysan, günde kaç sigortalı yapabiliyorsun? Hangi tip sigorta, sağlık, ev, hayat, hangilerini yapabiliyorsun? Hangi bölgede çalışıyorsun gibi, günde kaç seyahat yapıyorsun gibi ayrıntıları yazmalısın. Başka işler yapıyorsan, satış temsilcisen gene beyaz eşyalı olsun mesela ya da bir dayanıklı tüketim olsun. Günde kaç ne satıyorsun? Çamaşır, buzdolabı ya da küçük ev aletleri gibi yaklaşık adetleri, ortalama şeyleri söylersen eğer işin tanımı kısmında, o zaman seni okuyan kişi, yani senin CV'ni okuyan kişi seninle ilgili daha fazla bilgiye sahip olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla da seni işe alayım mı almayayım mı karar verme şansı yükselir. Öbür türlü bir boş bırakırsan ya da sadece kuru kuru sigortada satış temsilcisiyim yazarsan ya da sigorta danışmanıyım, sigorta operasyonların başında müdürüm dersen yetmez.
Evet.
Ayrıntıları vermen lazım.
Bir ücret beklentisi kısmı falan da bence açıkça yazılmalı herhalde, değil mi? Yani istesinler sonuçta hani çok da aralık bırakılmamasında fayda var. Çünkü o pozisyonlar için önerilen belirli ücretler var. Onun üstünde olup olmadığını boşuna kimse kimseyi de rahatsız etmesin.
Yani aslında burası <laughs> gayya kuyusu, çok çok tehlikeli bir yer. Ne yazık ki insan kaynakları departmanı olan firmalar haricinde. Yani eğer bir firmanın insan kaynakları departmanı varsa sorun yok. Çünkü onlar belirliyorlar. Bir aralık belirliyor. Diyor ki ya işte 1500 ile 1700 arasında verebiliriz. Neye göre? Şunlara göre. Ama eğer firmalar şu hata yapıyorlar. Bir gelsin göreyim. Olmaz öyle bir şey.
Yok tabii.
Yani sen bu adamın ne kadar maaş vereceğini bilirsen, şimdi aday da bilmiyor ki. Yani aday diyor ki ben diyor 2000 lira maaş istiyorum diyor. Neye göre istiyorsun belirli mi? Belli değil. Ne iş yapacaksın biliyor musun? Sen bu parayı totalde mesela satıcıysan eğer primle beraber mi kazanmak istiyorsun? Yoksa salt net maaş olarak mı istiyorsun? Brüte vursan zaten yıllar içinde azalarak gidiyor. O yüzden eğer aday yazarsa ki ben bu kadar maaş istiyorum, firmada biz bu kadar veremeyiz diyorsa ve altına düşme şansı varsa adayın, aday gidebilir, kaybedebilir. O yüzden adaylar yazmıyorlar haklı olarak. Çünkü bazı firmalar, insan kaynakları olanlar hariç, bazı firmalar ne vereceği konusunda net kararları yok. Hatta iyice cahil firmalar için söylüyorum bunu. Cahil adamlar yani patron ama kafası bu konuda iyi çalışmıyor ya da yetkinliği az. Diyor ki bir adayı göreyim ona göre maaş vereceğim. Böyle bir şey olmaz. Kriterleri belirlemelisin. Nasıl bir aday?
Ona uygun olan kişiyi seçmelisin sonuçta.
Tabii yani tecrübesini, yetkinliğini, yaşını, deneyimini hepsini yazmalısın. Ne iş yapacağını belirlemelisin. Ondan sonra ben bu kritere göre verebileceğim para bu oranda demesi. Yani 1000 lira, 1100 lira. Ama 1000 lira mı 2000 lira mı olmaz.
Evet. Peki burada bir yanlış anlaşılma da şöyle de oluyor aslında, değil mi? Genel anlamda bir bakıyorsunuz hiç ilgisi olmadığı ya da daha önce CV'sindeki farklı işlerde çalışmış arkadaşlar bakıyorsunuz hani başka işlere talip de olabiliyorlar.
Yani böyle bir geçişler de var. O da çok kafa karıştırıyor olabilir.
Şimdi oraya şuradan bakmak lazım.
Yani bir garsonsa ne bileyim oturup bir laborant olmak istemez insan herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi bakın, asıl olay şu. Bir insan üniversitede eğitim hayatı boyunca, ki burada bütün öğrencilere sesleniyoruz aslında. Biz biliyorsunuz her yıl üniversitelere geziyoruz veya tüm öğrencilere işte 100 üniversite gezdik geçen sene. Tüm öğrencilere bunları bilgilerini veririz biz. Bir öğrenci mutlaka ya da iş hayatına gireceği zaman kendini tanımak zorunda. Neye uygun? Dışa dönük müsün, içe dönük müsün? Ona göre hangi dalları yapabilirsin, hangi mesleklere icra edebilirsin? Şimdi işletme mezunu olabilirsin. Eğer teknik anlamda mesela tıp, avukatlık, hukuk şey gibi, diş hekimliği gibi, sağlık gibi şeyler değilse ya da bir operatör gibi şeyler değilse yapabileceği kendisine uygun pozisyonları ya da bölümleri kendine uygun olan, karakterine uygun olan şeyi seçmeli ve ona göre devam etmesi lazım. Bazı meslekler vardır ki sürekli masada oturarak zaman geçirmek zorundasın, araştırarak geçirmek zorundasın. Bazı tam tersi hiç oturtamazsın, dışarıda olmak zorundasın. Hangisi sana daha uygun? Ona göre eğer kişi daha dışa dönük, daha böyle satış veya pazarlama veya halkla ilişkiler veya daha hareketli alanlarda bir şeyler yapmak istiyorsa, ona uygunsa, daha enerjik, daha dışa dönükse onları yapmakta daha uygun olabilir. Ama daha içe dönükse, daha fabrika, üretim, imalat gibi sektörlere ya da ofis ortamında olacak meslekleri ya da yönelebilir. Dolayısıyla bugün sigorta sektöründe satıcı olup yarın beyaz eşyada satıcılık yapabilir. Sektör önemi yok ama bölümün önemi var. En önemlisi bu kısmı.
Evet. Ne olsa satarım diyorlar zaten sonuçta. Satıcıysa eğer, değil mi? Ne olsa satması lazım.
Yani tabii eğitimini alması lazım sonunda. Hani ürünü biliyor olması lazım ve her ürünün, yani sonuçta secretcv'de üyelik satıyor sonuçta. Her ürünün bir satış şekli, bir kültürü, bir yöntemi var. Sigortanınki farklıdır, beyaz eşyanınki farklıdır, hizmetler farklı farklıdır. Bir otel satarsınız, otelinki daha farklıdır. Neyi verdiğiniz ürününüzü göstermeniz gerekir gibi.
Peki isterseniz bir çok kısa bir şekilde bir genel olarak sizden hani en çok eleman alan sektörler ya da işte öğrencilerin en çok talep ettikleri mesleklerle ilgili sizin tabii de elinizde çok ciddi bir data var. Onu alalım, hemen sigorta sektörüne geçelim. Aslında konumuz sigorta sektörüyken çok genelden başladık ama.
Peki, şimdi Secret CV'de yayınlanan, yani şu anda yaklaşık 22 bin 25 bin arasında aktif ilan var şu anda yayınlanan. Tabii gün gün değişir bu, kimse artar azalır olur. Baktığımız zaman son 6 yıldan beri hiç durmadan büyüyen bir tek bir sektör var, o da perakende sektörü. Özellikle organize perakende AVM'lerin açılmasıyla beraber daha da fazla büyümeye devam ediyorlar. Ve devam edecekler gözüküyorlar.
Hemen arkasından gelen, hatta biz her sene her ay araştırmalar yaparız ve perakende arkasından mesela gıda gelir. Arkasından tekstil gelir. Sonra hızlı tüketim, sağlık, bilgisayar, otomotivde ilerler mesela. Şimdi baktığınız zaman aslında başı çeken sektörün bir tanesi inşaattır, otomotivdir. Ama istihdam alanına baktığınız zaman en başı çekenlerden bir tanesi perakendedir. Dolayısıyla en hızlı büyüyen sektör de o ve orada turnover da fazladır dolayısıyla yani çünkü henüz daha ne yazık ki bazı çalışanlar büyük bir oranda üstelik de bu. O perakendeyi gerçekten bir iş kolu olarak görmüyor. Bir geçiş alanı olarak görüyorlar. Ne yazık ki böyle aslında çok önemli bir sektör olmasına rağmen.
Peki oradaki perakende sektöründe hangi pozisyonlar için arıyorlar? Yani sonuçta satış, pazarlama, tezgahtar mıdır, nedir? Yani tezgahtarın
Tezgahta çok eski isim, satış danışmanı deniyor artık yıllardır.
satış danışmanı mı?
Evet.
Bizim zamanımızda öyle kalmış Okan Bey.
<laughs> Öyleydi, doğru. Şimdi en çok mağaza personeli deniyor buna. Mağaza müdürüdür, kasiyerdir, satış danışmanlarıdır. Bazen vitrin elemanları oluyor. Yani vitrini düzenleyen designerlar oluyor. Kimi zaman bu kategori alanında işte kategori yöneticileri ya da kategori çalışanlar oluyor. Yani hangi ürünü seçeceksin erkekte, kadında, çoluk çocukta, ayakta, ayakkabıda neyse. Yani ürünleri seçenler açısından da öyle değişiyor. Farklı farklı. Bu da bir de üretim tarafı var tabii. Bu da tekstil ve şey alanına giriyor. Onlar da daha farklı tabii.
Peki burada yeni bir meslek seçmek isteyen izleyiciler varsa onlara önümüzdeki yıllarda hangi mesleği öneriyorsunuz? Perakendeci mi olsun diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Yani perakende çok iyi bir sektördür. Tabii ki olmasına fayda var. Fakat dediğim gibi kişi kendine uygun, yani karakteri neye uygunsa hareketli, enerjiktir, sürekli bir şeyler üretmeye çalışır, dışa dönük yapısı vardır, içe dönük yapısı vardır. Ona göre seçeceği meslekler farklı farklıdır. Dolayısıyla hani böyle ben hiçbir zaman hiç kimseye şunu seç, herkes der ki doktor ol oğlum kızım, <laughs> avukat ol oğlum kızım. Yok öyle bir şey. Neye uygunsa yani eğer kimi meslekler var mesela üretimde el becerisinin yüksek olması gereken beceriler var. El becerisinin iyi değilse sen hiçbir zaman bir makinenin başında çalışma şansın olamaz ki. Ya da hiç analitik düşünme yeteneği ya da umursamıyorsun bile rakamları. Gidip de çok böyle bir insan kaynakları yöneticisi olamazsın, olamalısın yani. Mutlaka rakamlara aşina olmalısın.
Ama bu öğrenci eğitim tarafından hani o yüksek okulları, üniversiteleri bitirip gelenler ama genellikle bir hani bu işin satış tarafı daha çok para kazandırır değil mi? Ama herkes böyle oturayım masa başında, benim belirli bir maaşım olsun, her ay onu alayım. Böyle bir şey de var değil mi?
Ne yazık ki öyle. Yani şimdi bir tembellik, çalışmadan bol bol para kazanmak. Sadece bir odada günümü geçireyim, bir şey üretmeden bu hem kendine, hem ailene, hem ülkene zarar. Herkesin bir beyni var ve aklı çalışan beyin. Bana göre bir şekilde yaptığı işi en iyi yapıyor olması lazım. Ne iş yaparsan yap. Bir İster kamera arkasında kal, ister satışın arkasında kal, istersen operasyonun başında, hiç ne oldu hiç önemi yok. Dışarıda yürürken de doğru yürümen lazım. Yamuk yumuk yürürsen insana çarparsın. Dolayısıyla ne iş yaparsan yap mutlaka verimli olabiliyor muyum? Ki sen karar veremezsin verimli olacağını. Yani senin yöneticilerin karar vermesi lazım. Ve onlara sormalısın. Eksiğim nerede? Yöneticiysen de arkadaşlarını nasıl eğitebilirim diye düşünmek zorundasın. Dolayısıyla ne kadar verimli, performans yüksek çalışırsan hem kendi gelirin artar. Satıştaysa bu daha fazla müşteri gidersen daha fazla prim alırsın. Operasyondaysa şirketin senin veriminden dolayı şirketin karlılığı artabilir. Dolayısıyla alacağınız zamlar değişebilir. Oranları artar.
Hı hı.
Çünkü biz zam araştırma yaparız her yıl. Mesela bu sene %9'du. Geçen seneler arka arka %7, %8 oranındaydı en fazla. Şimdi ortalama %9'du. Ama %10 alan bir zam alan bir sektörde bile bazı firmalar %15 verdi, bazıları %5 verdi. Dolayısıyla firmalar şeye bağlılar. Kişilerin, yani şirketin, sektörler, şirketlerin verimliliğine bağlılar.
Peki sigorta sektörüne gelelim. Sigorta sektörü sizin bu iş hacminizde ne kadar bir bölümü kaplıyor? Sigortacılar ne tür elemanlar alıyor? Öğrenciler, çalışanlar sigorta sektörünü cazip bir sektör olarak görüyorlar mı çalışmak için?
Şimdi sigorta sektörü <clears throat> gene gençlerin daha çok yaptığı, onların arandığı, daha çok gene geçiş noktasından bir tanesi olduğu bir perakende gibi aynı bir ne yazık ki sektör. O da çok değerli bir sektör. Özellikle BES'ten sonra çok şeyler büyüdü. Şimdi baktığınız zaman sigorta sektörüne ait şu anda secretcv'de 1760 adet ilan var. Ama toplam ilanlarımız %3'ünü oluşturuyor.
Hmm.
Neden? Çünkü bu işi belli başlı yapan ana şirketler, zaten onlar insan kaynakları departmanları var. Onlar bizleri kullanarak bu işte eleman almak zorundalar. Ama bir de bayiler, acentalar var.
Evet, ben oraya da geleceğim. Evet. En önemli ihtiyaç orada aslında.
Aynen acentalar içinde hep şöyle oluyor acentalar. Bir kısımda. Genellikle aileden birisi işin başındadır. İkinci ferdi eş olabilir. Oğul, çocuk olabilir. Aileden birkaçı daha işin içinde oluyor. Şimdi bazen dedike ise, yani işe adamışsa kendisine o aile fertleri, evet o zaman o acenta iyi olup da büyüyebiliyor. Ama eğer hani babam istedi yapıyorum derse gene verimsizlik başlıyor.
Hı hı.
Bu sefer profesyonel adam alman lazım senin oraya. Bunu ne yapıyor? Telefon açıyor. Ya amcaoğlu sende bir tane adam var mı diyor. Bu manavdan elma almıyorsun ki. Böyle bir şey yok.
Evet.
Sigorta satıcılığı önemli bir satıcılıktır. Dolayısıyla yani bir karşı tarafı iknayı hayal üzerine bir ikna ediyorsun.
Güven esas bir kere.
Ya evin yanarsa diyorsun, ya ölürsen diyorsun. Bir şeylerin korkusuyla yapıyorsun bir şeyleri. Ama ne alacak ya emeklilik de aynı şekilde neleri alacaksın günün sonunda 10 yıl sonra emekli olduğun zaman ne alacaksını doğru düzgün hesaplaması ve karşı tarafı rakamlarla ikna etmesi gerekiyor.
Şimdi sadece alın Can Bey bakın sigorta önemlidir deyip satamazsın ki.
Evet.
İkna etmen lazım.
Biraz acente aslında sigorta şirketleri dolayısıyla hani dediğiniz gibi insan kaynakları departmanları vardır. Belki oradan eleman ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama acenteler çok boy boy acenteler var. Yani sektördeki büyük bir acente neredeyse küçük bir sigorta şirketiyle de eşdeğer bir prim üretimi yapabiliyor. Buradaki daha bir profesyonelleşme adına siz onlara ne önerirsiniz? Yani doğru elemanları nasıl bulmalılar onlar? Çünkü ben de bu konuda birkaç şeyim oldu. Bana da söylediler. İşte almak istiyoruz. Birisi geliyor. Önce santrale oturtturuyoruz. Santralde telefonlara bakıyorlar. Neyin ne olduğunu anlıyorlar. Daha sonra işte biraz işi öğrenince bir departman alıp oradan poliçeyi kesmeye başlıyor. Biraz işi öğrendi mi de dışarı gönderiyoruz. Sahada satış yapıyor. Hani bu bir süreç aslında. Bunun içerisinde bir eğitim bölümü de var. Belki bugün vaktimiz yetmez eğitim konuşmaya ama bu süreçlerde bütün acentelerde dediğimiz gibi 10-15 kişilik, 20 kişilik çalışanı olan bir küçük şirketler gibi düşünmek lazım.
Şimdi dedim ya, ne olursa olsun eğer bir insan kaynakları departmanı varsa bu iş yetkinlik bazlı bir iştir ve işe alım çok önemli bir şeydir. Yani siz bir adam alayım, önce sekreterlik yapsın, arkasından operasyonu görsün, arkasından satışa gitsin. Böyle bir şey yok. Olmaz ki.
Ama ne yazık ki öyle oluyor işte.
İşte o yüzden de
Onlara öneriniz nedir o zaman, öyle diyelim.
bu külliyen yanlış bir hareket. Her zaman için sen orada küçük kalmaya mahkumsun. Bakın diğer büyümüş acentalara, gerçekten ciroları çok yüksek acentalar var. Hepsinin içerisinde departmanlar ayrıdır. Operasyonu ayrı yapar, satışı ayrı yapar, paranın kontrolü, muhasebesi ayrı yaparlar, kontrol ederler. Ve insan kaynakları departmanı olan acentalar var. Çok güzel acentalar var gerçekten. Profesyonel çalışıyorlar. Şimdi kim olursa olsun, hangi sigorta şirketi olursa olsun, acenta olursa olsun. Acenta bir kere neye ihtiyacı olduğunu belirlemesi lazım. Yani operasyon adamına mı, satış adamına mı? Şimdi herkesin ihtiyacı satış elemanı. Çünkü bakarsanız pozisyonlara satış elemanı, satış temsilcisi, uzman, sorumlu, danışman görevi diye hep satışla ilgili şeyler çıkıyor. Gidiyor. <coughs> İhtiyaçları oluyor. Eğer bir acentanın ne kadar çok satış elemanı varsa o kadar çok gelir artar. O gelir arttığından ve satış daha çok poliçe geldiğinden dolayı da operasyon işleri başlar. Dolayısıyla onunla ilintili olarak operasyoncular almaya başlaması gerekiyor. Ama ya ben önce burada çalıştırayım, oradan iyiyse bu buna bakayım, olmaz öyle bir şey. Diyeceksin ki arkadaş ben satış alacağım, tam maaş vermeyeceğim sana. Primle çalışacaksın. Prim oranı söylersin, dersin ki bak %X veriyorum sana. Ya dersin ki şu oranda maaş vereceğim ki maaş vermesi gerekiyor zaten.
Şu oranda maaş vereceğim. Yolun, yemeğin şu olacak. Ya da hiçbirisini vermiyorum bu. Ama başlangıçta tüm adayların istediği bir şey var. Başlangıçta bana neyim olacak? Bana tek tek bunları yaz, ver elime. Ben bileyim 6 ay sonra bana araba vereceksin. Bileyim 6 ay sonra vereceğini ama ver.
Hı hı.
De ki hiç araba vermeyeceğim. Tamam bileyim ama ben. Dolayısıyla adaylara verilmesi en doğru şey dürüst bir şekilde adaya ne verilmesi gerektiğini, ne verileceğini, hakları ne olacağını baştan söylemek. Ondan sonra gerekli sözleşmesi yapıp bir şey koyması sağlamak. Eğer hiç işi bilmeyen birisi ise satışa uygun olup olmadığını anlamak için yetkinlik bazı görüşmeler yapması lazım. Belki senin o acentanın bir adam alıp yetiştirmesi gerekiyor. Çocuk da doğru analiz etmesi lazım. Yani eskiden işte ben adamın gözüne bakınca anlarım. Yürüsün şuradan kapıya kapasını anlarım. Yok onlar, o devirler eskiden de. Şimdi Y kuşağı var artık. Şimdi teknolojiyi çok iyi bilen, çok pratik, çok zeki ama sadakati daha düşük insanlar var artık. Bütün dünya genelinde böyle. 1980-2000 yıl arasında doğanlar için konuşuyoruz. Tüm dünyada böyle yani Türkiye'si, Irak'ı, Rusya'sı, Amerika'sı hepsi için geçerli bu. Dolayısıyla artık sen bir patron olarak o insanlara göre hareket etmek zorundasın ki şirketini büyütebil. Yoksa hala da ben işte beğenmedim bunu sekreter yapıyorum diyorum, bir şey yok.
Evet. Peki burada bireysel emeklilik sisteminden bahsettiniz, BES diye. Şimdi orada bir satış potansiyeli var. Ağırlıklı orada iş o taraftan yürüyor. <clears throat> Bireysel emeklilik şirketleri de bir dönem direkt satış elemanları aldılar ve zaman içerisinde de ne yazık ki o departmanları <laughs> kapattılar. Çünkü işte hepsinin kendisine maliyeti çok. Bir eğitiyorlar, bir maliyet. Sertifikaları alınıyor satış için, onlar bir maliyet. Sonrasında da onlar da para kazanmak istiyorlar ama gerekli bir geri dönüş alamayınca şirketler genellikle o direkt satış departmanlarını kapattılar. Buradaki sistem doğru bir sistem mi yapılan ve sonradan yapılan sistem de sonucu da doğru mu sizce?
Şimdi yani
Yani daha çok kişiye ulaşmak için daha çok eleman doğru bir şey midir, argüman mıdır?
satışta ne kadar çok noktaya ve kişiye dokunabilirseniz bu doğrudur ama satış salt böyle gitmez. Mutlaka içine pazarlamasal faaliyetleri koymak zorundasınız. Zaten tüm büyük şirketler bunu bu konularda yaptılar. Yani bir yandan devletin desteği var, BES'le ilgili özellikle. Bir yandan firmalar pazarlamasal işte bunu anlattılar uzun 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 bütün sigorta şirketleri. Ama bir ajente bazına baktığınız zaman mutlaka ne kadar çok kişiye dokunursanız satış gelecektir.
Sadece insanlar kendi ihtiyaçlarını gördükleri arabasını sigortalama, kaskodan bahsediyorum yani. Ya da işte ihtiyacı olduğu, eğer sağlıkla ilgili, parası var, sağlıklı sigortası ilgili bir şey yapmak peşinde. Geri kalanları siz anlatmanız gerekir. Anlatmak için dokunmanız gerekir. O insana ziyaret etmeniz gerekir. Bu da satıcılarla olabilir sadece. Ne yazık ki bir kiosk yapalım da burası sigorta satış noktasıdır. İşte herkes gelsin sıraya girsin. Böyle bir şey yok ki. <laughs> Hangi ürünü yaparsanız yapın. Yani bugün içeceklere bakın, gene markete giriyorsunuz. Markette içecek gözünüze giriyor direkt. Merchandising denen bir şey var. İçeceği aşağıda görmüyorsunuz. Hep böyle gözünüzün olduğu yere ya da bir sakız ya da bir çikolata ya da bir içecekleri yani. Dolayısıyla bu iş satış işidir ve mutlaka satış işine dokunarak gitmeniz lazım. Pazarlama destek olmak şartıyla.
Peki burada yabancı şirketler, biraz da şirket kısmına da dokunalım. Doğru stratejiler izliyorlar mı? Bir de sigorta sektörünün çoğu yabancıların elinde, yabancı dev dünya şirketleri. Onlar da nasıl yaklaşımları nasıl, insan kaynakları ne diyeyim, departmanları muhtemelen var tabii de hepsi.
Yani şimdi bir kere her türlü uluslararası şirketler, yani bir kere orijinleri neresiyse orada doğup orada büyüdükleri için işi biliyorlar ve dolayısıyla oradaki bildikleri bilgileri buraya, yani neresi olsun, hangi ülke olursa olsun implement etme. Bizim de aynı şekilde Türkiye'de doğup büyüyüp yabancı ülkelerde işi markalaşan ürünlerimiz var. Özellikle perakende var mesela. Dolayısıyla ya da mobilyadan şeye kadar satılan ülkeler var. Dolayısıyla burada işi bilip o ülkede uygulayabiliyorlar. Yani doğru yapıyorlar. Zaten bütün sigorta şirketlerinin irili ufak her türlü insan kaynakları departmanları var ve oldukça yoğun çalışıyorlar. Hatta bazen insanüstü, olağanüstü çalışıyorlar diyorum onlara ben. Yani gerçekten çünkü orada turnover yüksektir. Yani işe giren çıkan insan sayısı yüksektir orada doğal olarak. Bundan dolayı da oradaki iş yoğunluğu yüksektir. Ama eğer bir insan kaynakları departmanı olmasa onların mümkün değil yani kaos olur onlarda.
Aslında tabii büyük bir aileden de bahsediyoruz. Sigorta sektörü gerek acentesi, gerek şirketleri, gerek çalışanları aslında istihdam açısından bakıldığı zaman hakikaten büyük de bir sektör. Doğru da idare ediliyorsa, siz ki öyle söylüyorsunuz, bizim de <laughs> duyduklarımız o doğrultuda bir sorun yok ki. Programımızın da sonuna yaklaşıyoruz. İsterseniz şeyle de bağlayalım. Yani sigorta şirket, siz okulları gezdiğinizi söylediniz, üniversiteleri. Önümüzdeki yıllarda sigortacılık ve bankacılık yüksek okulları veya o tür okullara da giderseniz lütfen sizden de isteğimiz hani sektöre biraz cazip anlatın da, çünkü oralardan da çok fazla tercih edilmiyor sektör. Hani okumalarına rağmen.
Bu tabii şey de çok önemli. Yani sadece ana büyük olan şirketler ve büyük acentalarla sigorta ailesi şey kalmıyor. Onlar çok öndeler, çok büyükler. Fakat ana büyükler, yani toplamda 100 oranına bakarsak, yani yüzde kaçını oluşturuyor? Küçük %30'udur mesela baktığınız zaman. Aslında büyük olan parça aynı Türkiye'deki KOBİ'ler gibi. Türkiye'deki KOBİ'lerin oranı %99,5 falan. Ama Key Account'ta ya da büyük şirkette baktığınız zaman yaklaşık 5000 tane sayarsınız. Ama sadece 1,5 milyon tane <laughs> KOBİ var. Yani bu da bunun gibi bir şey. Her şehirde, her kasabada, her köyde bile neredeyse bir sigorta acentası var ve sigortayı oluşturanlar o acentalar zaten. Yani ana şirketler bir kısmını oluşturabiliyorlar. Dolayısıyla acentaların işleyiş şekli değişmesi lazım. Yani ona bir iş, bir meslek ve ondan yani sadece hani gelip geçici birileri gelsin, çalışsın, gitsin diye değil, uzun uzun eğitim de versin şeklinde bir düşünceye sahip olması lazım.
Sektörde kalıcı olsunlar en azından.
Aynen.
O zaman buradan iş arayanlara öncelikle önerimiz iş aramayı da bir iş olarak görün ve takipçi olun.
Aynen.
Şirket ve acentelere önerimiz ise bu işi profesyonelce yapın ve çalışanınızı kalıcı kılın.
Doğru.
Onlara da yatırım yapın, değil mi?
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Her zaman.
Farklı bir konu ama sizden de tabii farklı yorumlar aldık bu konuda. Çok teşekkürler tekrardan. Bir programın daha sonuna geldik. Gelecek haftada farklı konu ve konukla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşçakalın.